Bu gece Cuma gecesi buraya gelenler İmam-ı Rabbani Hazretlerinin duasını aldılar. Allahu Teala bu duanın kabulünü üzerimizde, kabulünün tezahürünü görmeyi bize nasip etsin. Vallahi bunun için gelinir, billahi gelinir. Her yerden, uzaklardan gelinir. İmam-ı Rabbani Hazretleri Müceddi Elfisani, yani 1000 sene geçtikten sonra ki o binin başındaki zattır İmam Rabbani Hazretleri. Efendi Hazretlerimizin İmam Rabbani Hazretleri olmasaydı, mektubat olmasaydı neredeyse Mevla'yı bulamayacaktık, tanıyamayacaktık diyor. Öyle büyük bir şahsiyettir İmam Rabbani Hazretleri. Sen ondan dua alıyorsun. O yüzden kaçırmayacağız. Hatm-ı Şerif kaçırmayacağız. Ne kadar geldin yazılıyor. Ne kadar katıldın yazılıyor. Önlerde misin yoksa ortalarda mısın yoksa sonlarda mısın? Bunlar ahirette çıkacak. Allah hayırda önlerde olanlardan eylesin. En çok kim gelmiş? Önlerde kim var? Tak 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 hesap. Vallahu seri'ul hisab. Allah hesabı çok çabuk çabuk görendir. Şimdi Allah'tan gafil insanlar ne diyorlar? Ya bu kadar kişiden bize sıra gelmez. Haşa, dalga geçiyorlar bir de. Mevla bunları duyuyor, biliyor. Daha yaratmadan böyle cahil sözler edeceklerini. Mevla da Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? Vallahu seri'ul hisab. Allah hesabı çok çabuk görendir. O yüzden senin bütün yaşadığın anın iğneden ipliğe çok kısa bir sürede bütün detaylarıyla ortaya dökülecek. Allah ayıplarımızı Settar ismiyle kapatsın. Gaffar ismiyle affeylesin.